Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Ben Ayhan Berkay. Bu da Anadolu Finans. Babam oluyor kendisi.
Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz. Selamünaleyküm dostlar. Biz sahura kalktık.
Bu son sahurumuz.
Önce ellerimi yıkadım. Bugün biliyorsunuz Ramazan'ın son sahuru. Ayhan bu videoyu büyük bir ihtimal yarın paylaşır. Allah hepimizi nice Ramazanlara, nice bayramlara kavuşmayı nasip etsin. Hastalık, sağlık vermesin. Şu koronavirüsünü de bir an önce başımızdan defeder inşallah.
Amin.
Bismillah diyelim ve işe başlayalım. Bugün Ayhan yumurta istedi. Kahvaltı türü hazırlayacağım. Önce tavamızı şöyle koyalım buraya. Yumurtalarımızı dolaptan alalım. Bizim Ataksar buzlamadan önce satın alma yumurta yiyordu. Bunlar da artık maşallah buzlamaya başladı. Yumurtalar çoğaldı ama bunları bitirelim. Bozulmasın değil mi Ayhan?
Hı.
Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum.
Yan çevir.
Çeviriyorum yine gidiyor. Bunları tabak alalım. Bir tabak daha koyacağım yanıma. Buna da kabukları koyalım Ayhan. Bismillah. 4 tane kırıyorum Ayhan, yeter bize.
Fazla bile.
Tahta kaşığıyla yapalım Ayhan. Annenin tavasını çizmeyelim. Tahta kaşığı bulabilirsek. Kocamanmış.
Onu çatalla karıştır. Tavaya dökerken şey yap baba istersen.
Tava çiziyor ya. Her zaman olduğu gibi. Önce bir çarpalayalım.
Tuz atmadın ama.
Atacağım, bekle bir dakika. Sabırsız olma. Aşçının işine karışılmaz. Kavanı kaşığı yiyin.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Buradan tuzumuzu alalım. Şu kadar tuz yeterli ama. Çok bile olabilir. Tavamızın altında yakalım.
Sizler nasılsınız bu arada? Ayhan'ın kanalına bir yorum atın arkadaşlar, like atalım. Nereden katılıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Çoğunuzun isimlerini biliyorum. Yorumlarınıza ben kendi ana kanalımda cevap veremesem bile hepsine like atıyorum, kalp atıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ayhan'ımı da yalnız bırakmadınız. Kanalını yavaş yavaş büyütüyorsunuz.
Evet abilerim, ablalarım, hepinizden teşekkür ederim. Destek verdiğiniz için.
Ayhan bazen eski videoları atıyor. Bazılarınız onları hiç izlemediniz. Bizde video duruyor. İnsanlar izlesin diye Ayhan paylaşıyor. Bunda yağ bitmiş Ayhan. Şundan dökelim.
O iyi olmuyor, onu dökmesi.
Döktük kalan. Niye olmasın oğlum? Zeytinyağı ve yumurta işte.
Onu öyle yaptın çok pis kokuyor.
Kokmaz. Baban yaptı mı kokmaz.
Işığı yakıyor anne ışığını. O zaman iyi görünüyor.
Hı?
Işığı yak diyorum.
Ya yakalım mı?
Heh. Ne zaman ısınmış o tava?
Hı. Sağa sola patlamaya başladı Ayhan. İçinde kesin su var. Bir an önce yumurtasını da dökelim. Nerede kalmıştık Ayhan? Evet, videodan bahsediyorduk.
Evet.
Ayhan'ın telefonu iyi çekim yapmadığı için benimkinden çekim yapıyor. Benim de hafızam kendi videolarımla dolu olduğu için video çekemediğimiz zaman da ne yapıyoruz? Tabii ki Ayhan çoğunuzun daha hiç görmediği videolar paylaşıyor.
Babam evde durmadığı için abilerim, ablalarım annesiyle video çekmeye gittiği için telefon burada kalmıyor yani. Ben babamın telefonuyla çekiyorum.
Evet.
O yüzden videolar sık sık gelmiyor.
Telefoncuların açılmasını bekliyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz 17 gün kapalı her yer. O yüzden Ayhan'a telefon alamadık. Telefonu var ama iyi çekim yapmıyor. Tekrardan bir telefon daha alacağız.
Sizlere iyi çekim vermek istiyorum abilerim, ablalarım. İyi çekimler gelecek yakında inşallah Allah'ın izniyle.
Bomba gibi çekimler Ayhan'dan olacak. Bakalım bakalım Ayhan nasıl becerebilecek mi bu işi.
Evet.
Ayhan sada yumurtayı çekiyor, bizi çekmiyor. Ara sıra bizi de çek.
Çekiyorum, çekiyorum. Senin şefliğini çekiyorum. Babi de ışığı kapatsana.
İyi Ayhan, sen yorumların nasıl?
Öyle.
Yorumlara bakıyor musun?
Ha tamam, güzel şimdi böyle. Yorumlar mı? Yorumlar iyi ya. Güzel güzel yorumlar yazıyorlar. Sağ olsunlar.
Allah razı olsun hepsinden.
Ben çiğli sevmem, Ayhan da sevmez. Değil mi Ayhan?
Evet. Bak öyleyken üstüne pul biber at.
Evet. He. Çevirmeyeyim mi?
Aslında öyle yaparken pul biber atsam bile çırpıyorsun yani.
O zaman iyi olmaz.
Ben öyle yapıyorum pul biberi yaparken kendime.
Şey, sırrı nerede saklı?
Saklı koydu.
<laughs> Üstünde saklı, üstüne ekeceğim. Ayhan bir biberli sever, ben de severim. Ama size tavsiye etmem. Belki susatabilir sizi. Biz aramıyoruz değil mi Ayhan?
Hı hı.
O yüzden şuradan biberimizi de alalım.
Allah'ın izniyle orucu da bitirdik.
Bu tuz. Şu biberimiz. Bahçemizin doğal biberi bu da. Kendimiz yapıyoruz bunları.
Pul biber.
Pul değil Ayhan, bu toz biber.
Toz mu? Pul sandım onu. Tozmuş abilerim ablalarım. At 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 bol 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 bol.
Vallahi yeter Ayhan, kendi önüne atarsın girken.
At benim bir tarafını at işte. Doldur yani, anlıyorsun değil mi baba? Anlıyorsun baba.
Anlıyor. Biberimizi de attık. Şimdi ne yapalım Ayhan? Yanına domates biber söğüş yapalım. Salatalık.
Biber ya doğrama da domates doğra baba.
Domates doğrayalım o zaman.
Tek domates doğra. Biber acı değil ya, güzel olmuyor. Kabak.
3 tane yeter mi?
3 tane yeter yeter.
Salatalık da nerede bilmiyorum Ayhan ben.
Tahin güzel oluyor ya böyle.
Neyse boş ver. Tahin var.
Ne? Domatesi bulamadın mı?
Domatesi buldum.
Buldun mu? Ha, annem yapmış koymuş.
Bunu Ayhan çok seviyor.
Dün bitirdim ben onu, annem geri yapmış.
Annen yeni yapmış. Ben de şunları yıkayayım.
Balı o kadar çok yemem baba. Şey baldı mısın bekmezi. Pekmez.
Tahin olunca giyiniyor.
Aynen. Değişik bir tat veriyor. Mesela canın şekerli bir şey istiyor ya, onu yedin mi kestiriyor, kestiriyor seni.
Tuzumuzu alalım.
Da baba izlemeye göre abone like sayısı düşük ya. Lütfen abilerim ablalarım like atmayı abone olmayı unutmayın.
Doğru. Şöyle göster Ayhan.
Ücretsizdir hepsi.
Abone olmak, like atmak, yorum yazmak ücretsizdir arkadaşlar. Sen de doğruyor musun Ayhan böyle? Güzel güzel.
Babam bu işi biliyor ya.
Bildiğimizden değil.
<laughs> İş olsun diye yapıyor.
Domatesle savaş yapıyor.
Bunu beğenmedim Ayhan. Bu ezilmiş herhalde, çürümüş. Bunu bırakıyorum.
Bir tane daha getir yeter.
Yerine bir daha getireceğim. Ezilmiş o.
Burada da tatlılar var gördüğünüz gibi. Bir tanesinin kapağını ben açtım. Yedim 2-3 tane.
Bunu da yıkayayım. Bunu da doğrayayım hemence. Şeyi unuttuk Ayhan.
Neyi?
Çay.
Çay.
He.
Da ben şalgam içeceğim.
Vallahi sen ne içersen iç, ben çay içeceğim.
Çay. Kettle basayım.
Getir kettle'ı şuradan sıcak.
Açık açık şeyi var içinde.
O soğuktur ama. Şuradan sıcak su koyalım. Elimi bir kurulayım.
O saniyede kaynar.
Sıcak koyalım oğlum, çabuk kaynasın.
Tamam dur al.
Dolu mu?
Yarısına kadar 1 litre falan var. Gördüğünüz gibi hazır bunlar. Böyle.
Elmas da geliyor. Hadi gel Elmas da şenlendir Ayhan'ın videosunu be. Be ya neredesin sen ya? Şunu koyalım. Ha, bunları buradan al dedim.
Alo. Benim gözümün çiçekleri de benim mutfağımda ne örüyormuş? <laughs>
Savaş yapıyor.
Ha, gözünü tak al annen, gözünü tak.
Merhaba arkadaşlar. Niye Ayhan?
Ne var la oğlum?
Ha, öyle öyle.
Bence güzel oluyor.
Allah'ım ya Rabbim. Hıcığı tak diyor. Oğlum bu yıkanacak.
Yo yo güzel.
Ay ipucum da uyanmış.
Abo.
Allah.
Ama
İpuç.
Sesi duyan geliyor. Mutfakta sesi duyan geliyor arkadaşlar.
vallahi içinden çıkın gelin.
Oruç mu tutacaksın yoksa İpuç?
Hadi bakayım.
İbrahim oruç mu tutacaksın yoksa? He? Vallahi de.
Evet. İbrahim oruç tutabilir öğlene kadar değil mi oğlum?
Bugün tam tutsun ha, son gün ya.
Hı hı. Tutamaz oğlum, o daha küçükten bu.
Geçen iyi tuttu ama.
Bu şuraya gidiyor. Uyuyacak mı? Gel anne uyumasın.
O karnını doyurdu ya.
Şimdi ben bunun altına şuradan
O şimdi geri gelir bak. Uyku basmaz onu.
şunu koyalım bana.
Allah'ım.
Tavamız yakmasın.
Ne yedin? Vallahi arkadaşlar benim canım bir şey istemiyor. Benim midem rahatsız olduğu için sahurda ben bir şey yiyemiyorum. Dün akşam da kalkmadım yine. Sahursuz tuttum. Da bugün de meyveler bir şeyler atıştıracağım.
Su içip yattı.
Su içeceğim, yatacağım.
Ben hiç yatmıyorum abilerim ablalar.
<laughs> Tatlı türü bir şeyler yemeyi çok seviyorum sahurda. Yeni dünya neyimi aldıydım Ayhan, yıkayayım mı, yiyeyim mi?
Yıka yıka. Varsa yıka.
Sesi duyan mutfağa. Hadi koş. Sen de bekliyoruz.
Yok o.
Var mı attıran?
Benim diyor karnım tok, ben gelmiyorum diyor.
Elmas şey var mı orada kaşar?
Yedim ben diyor.
Kaşar da doğrayalım.
Çok az vardı.
Bunu da sen doğra. Ben de İbrahim'in yanına gideyim bakayım bir.
Yemeyeceğim ben diyor zaten.
Kahvaltı doğra.
Sen bir anne oradan bir yeni dünyalara bir yıkadı da bir yiyelim bakalım, tatlarına bakalım.
Ayhan.
Hı?
Şey ne diyecektim ki? Diyecektim de unuttum.
<laughs> Bilmiyorum. Artık bilmiyorum.
Ha, babam kaşar istediydi.
Başar.
Kaşar, onun adı kaşar, alır beni boşar. Şunun içine koydum. Koyayım. Domates biber de doğradın mı? Serkan doğradın mı domates biber?
İbrahim bilmem diyor ama doğradım ben. Biberi doğramadım mı?
Yer misin onu?
Yo yo yo, doğrama.
Doğradın mı?
Biber acı değil de güzel olmuyor.
Tatlı değil mi? İşte şunun içinde kaşar var.
İftoş su istiyor arkadaşlar.
Azıcık sabahleyin İbrahim'e pişirdiydim.
Bir şey yemeyeceğim dedi. Ben de su götürüyorum ona.
Su götür, oruç tutacağım.
Kaşarı öyle mi doğrayayım Serkan?
Biliyor ya.
Öyle diyor anne bir şey. Heh.
Az bir şey kaldı sanki. Ayhan gözlüğünü taktım geldim. Allah'ım yarabbim. Oğlum.
Öyle iyi olmuyor anne.
Kaşar bitmiş.
Biz aldırık bir tane.
Çay koymadın baba?
Bak burası saklı koy arkadaşlar. <laughs> Abilerim, ablalarım.
Hı?
Bura gizli koy. Bu taraf gizli koy. Bu tarafı saklı koy.
Niye?
<laughs> Çünkü ikisi de aynı yer.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne bileyim vallahi ben de bilmem.
Allah.
Ne diyorsun lan?
Ne bileyim bura bizim köy burası saklı koydu. Ne bileyim.
Yo bizim koy demiyorum.
Ne diyorsun ya?
Bura gizli koy diyorum, bura saklı koy diyorum.
Bunu çöpe döküyorum. Elmas bu domates ezilmiş mi, çürümüş mü bilemedim.
Hı,
Aileyi ayağa kaldırdık yine.
Yo zaten iş yapmadım ki.
<laughs> Ben uykudan uyanmayı sevmiyorum.
Niye sevmiyorum lan? Sev lan.
Ne yaptınız yine lavabo için bir doldurmuşsunuz?
Biz ne yaptık da? Biz abi iki tabak kirlettik.
Ne diyor?
Başka ne yaptık da bir şey yapmadık. Ayhan yaptıysa bilmiyorum.
Ben uyuyordum.
Az önce ben hiç uyumadan uyanıyorum geliyorum diyorsun hiç.
Ben buralı değilim evladım.
Yatmadan.
Ben başka dünyanın insanıyım.
Sen hangi köylüsün? Tepesi köylü müsün?
<laughs> Hani Kolpaçino da öyle diyor baba. Ben buralı değilim.
Tepesi delik köylü müsün lan Hakan sen? Bak tam sıcak sudan koymadık daha kaynamadı. İçindeki suyu israf etmeyelim diye dökmedik.
Neden?
Suyu boşa israf ediyor.
<laughs> Ne diyor baba?
Yağmış lan. Elim yandı. <laughs> Ayhan sen de beni aynı babamı yakaladığın gibi sen de beni yakalıyorsun.
Allah Allah.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> İtme bulma dünyasındaki atalar.
Kocaman kollarım var Elmas, sen de kenara çekelim.
Anne şöyle tipi elledi de parmaklar nasıl ocalar şöyle.
Ya.
Şöyle diyor ellerini.
Ben yerimi alayım soframı. Benim sahurum bunlar arkadaşlar.
Çaylarımız, elmas bardaklarımızı, şekerimiz. Şeker.
Evet daha yarısını kurduk. <laughs>
Çay mı demliyorsun? Zorul etme.
Baba şeker var mı?
Ben çay bilmem valla.
Ha, tamam. Tuz var bir de, tuz al.
Tamam evladım.
Dur Ayhan, ben oturun be.
Ben babama böyle yemekleri çok yaptırmam. Sen bana sahurda hep bir de sen hazırlasaydın da ben yeseydim. Ayhan'ımın sahur yemeği diye.
Ben sana 100 kere dedim baba yapayım da sen çekti sen yo yo dedin.
Yo yo dedim. Lan bilgisayarın başından zor kaldırıyorum seni geldiği.
He? Git yalancı.
Yalancı mı?
Serkan, bana bir tane küçük kap ver de tabak. Çekirdeklerimi atayım.
Dakika mıymış? Tamam, onun 5 dakikası var.
Ömrüm, ömrüm, ömrüm. Ah.
Oh gelsin yemekler gitsin.
Teşekkür ederim hayatım.
Tabaklar.
Rica ederim hayatım.
Artık oruç bitti. <laughs> Çağla yiyeceğiz.
Bugün son orucumuz da bitiyor.
Canlarım, bugün son sahurumuz. Gerçekten ya bir kalkmadım ya da iki, Serkan sağ olsun. 30 gün boyunca bizi mutfakta bekledi.
Ben hiç yatmadım. Hep bekledim.
Evet.
Ben uyursam hepiniz uyursunuz.
Hı hı.
O yüzden ben de uyumadım. Çayımızı da atayım ben. Şimdi kaynar.
Ayhan bir bardak ver aşkım da maden suyumu dökün.
Kettle'da kaynıyor ama tüpe koyduğum zaman daha kaynamıyorsun. Yalnız buna kaçak çay mı döktün?
Çayımız bitmiş.
O zaman az atayım.
Hı. Şimdi gazı gider annenin.
Ya al.
Yarın bir çay alalım. Bunun içine karıştır.
Evet. Bismillah. Yumurtamız soğudu.
Sos.
Benim mide eritmiyor arkadaşlar. Yemeği istemiyor. Eğer yeşillik olsa şimdi bir nasıl canım ister. <laughs>
Yası yerim yası.
Ne istiyorsun yeşillik?
Yası güzel olur.
Soğan istiyorsan orada var.
Orada ertesi gün kokuyor.
Çayımızı da kısık ateşe koydum. Suyumuz zaten kaynadı. Demir ben hafif kaynatırım. Ondan sonra.
Ha o ne diyorsun kaç kez?
Peçete. Çat çat peçete.
Siz beni görmüyorsunuz abi benim. Annem işaret yapıyor. Kafamı sallıyorum şöyle yapıyorum.
Sen videoyu da titretme Ayhan.
Benim gözümden bakan bir evlat istiyorum. Lep demeden anne leblebi diyeceğim. <laughs>
Burada ne bilebilir?
Tazelikle.
Burada patates var, <laughs> soğan var.
Patates soğan ne yapacağım ben sahurda? Yarın iftarda lazım. Yarın ne pişirsem ki Serkan son? Orucumuzu neyle açsak ki?
Yarın annemleri getireceğim son orucumuzda.
Patates.
Annemlerle açalım.
Evet.
Bugün de kaynanamgildeydik zaten, davetliydik.
İşte neyle açalım? Getirme önemli değil.
O zaman akşama
Yemek soruyor.
Kıymalı yaptırayım yarın.
yok ya. Yaptırsın.
Niye sen hemen atladın? Yok ya.
Yaptır ya da yaptır.
Yaptırayım mı? Bakalım.
Yaptırırsan yaptır.
Yani 1 kilo kıyma alalım.
Akşama ben de çiğ köfte yorayım.
Hazırlayalım.
Oğlum yedikten sonra insan can istemiyor ki.
Vallahi benim canım istiyor oruçta.
Fırında bir görüşeyim şimdi.
Yapmayayım yani, siz sabah canım isterdi.
Ben oturuyorum şuraya. Benim yerim şurada. Oraya oturursam ayağını çekemez.
Bak baba sen şuraya oturuyorsun.
Sen şuraya oturuyorsun.
Şuraya oturuyorsun bak sen yerine otur.
Şuraya oturdum ya. Ayhan, artık videomuzun da sonuna geldik.
Evet abilerim ablalarım.
Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar.
Hepinize hayırlı Ramazanlar hayır.
Allah nice Ramazanlara kavuşmayı nasip etsin. Ben konuşuyorum da sen sus tabii.
Amin.
Ben konuşuyorum, ondan sonra sen anlat.
O da dış ses konuşuyor.
<laughs> Ama benim <laughs> kanalım bak.
Tamam biz konuşalım onu.
Ayhan'ım bir konuşsun baba.
Ben mi konuşayım ondan sonra sen.
Ondan sonra sen kapat.
Sen önce senin kanalda önce kim konuşuyor?
Tamam Ayhan, konuş oğlum.
Evet abilerim ablalarım, hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Evet.
Kutlu olsun. Nice Ramazan bayramlarına. O zaman bu videomun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarımda görüşmek
Allah'ım nice Ramazan bayramlarına
Evet.
dileğiyle.
kavuşmayı nasip etsin hepimize cümleyle.
Amin.
Sağlığımız sıhhatimiz yerinde olsun. Gerisi geliyor arkadaşlar. Ne pişirsek ne yesek de hiç düşünmedik. Ramazan şerifimiz Rabbim bereketiyle görüyorsunuz getirdi, uğurladı ve şimdi gidiyor. İnşallah seneye görüşmek dileğiyle sağlığımız sıhhatimiz yerinde olsun.
Yarın görüşmeyiz ya.
Görüşürük de oruçta.
Seneye görüşmek dileğiyle değil.
Oruçta
Sahurda seneye görüşmek dileğiyle diyelim.
sağlığımız yerinde olursa yine tutarız inşallah.
Yani Allah ömürler verirse, sağlık verirse seneye yine beraberiz sahurlarda.
Amin.
O zaman yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz.
Hoşça kalın. Ayhan'ın
Allah'a
Abone olmayı da
kanalında
emanet olun.
unutmayın.
kalın.
Hoşça kalın.
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.